Bekle. Eğer e-ticarete başlayacaksan ve kendi finansal özgürlüğünü kazanmak istiyorsan yapmaman gereken en önemli şeylerden bir tanesi Shopify. Shopify bildiğiniz üzere dünyaca ünlü ve internet sayfalarında insanların kendilerini satmış olduğu satış platformu. Fakat başlangıç için en yanlış yerlerden bir tanesi, neden mi? Çünkü Shopify'a başladığınız zaman arka tarafta ekstradan ödeyeceğiniz çok ciddi anlamda rakamlar var. Peki bunlar ne? İlk önce yapman gereken bir domain almak. Arka tarafta kendi web siteni ve temanı kurmak. Ve en önemli şeylerden bir tanesi saatlerce doğru şekilde bir tane ürün araştırarak bu ürünü listelemek. Ve akabinde bunu yaptıktan sonra milyonlarca web sitesi var. Neden senden alsınlar? Reklam çıkman lazım ve doğru reklam çıkmayı bilmiyorsan tonlarca paranı reklama harcayacaksın. Bunun yerine ne yapabilirsin? Bunun yerine eBay ve Facebook Market gibi place'lerde milyonlarca zaten halihazırda alıcıların olmuş olduğu platforma ürünlerini sen daha satın almadan listeleyerek müşteriler sana para gönderdikten sonra satın alabilir ve müşterilere ürünlerini gönderebilirsin.